Evet arkadaşlar, sizlerden gelen sorulara devam edelim. Şimdi burada hocam önce parantezin içini yapacağız. Ama içindeki parantez de var. Yani parantezin içerisinde parantez var. Şimdi hocam burada bir bölü iki artı bir. iki kere bir iki artı bir üç. üç bölü iki ifadesi buranın sonucuymuş, tamam. Ondan sonra buradaki sakın bir eksi bir bölü iki yapmayın. Neden? Çünkü önce bölme var. Hocam eksi bir bölü iki bölü üç bölü iki. Ne yapardık? Birincisini yaz, ikincisini ters çevir yap. Tamam. bir eksi bir bölü iki çarpı iki bölü üç oldu. Çünkü ters çevrildi. İkiler gitti. Buradan eksi bir bölü üç geldi. Tamam. Yani benim bu işlemin sonucu neymiş? Buradan bir eksi bir bölü üç. Tamam. Ondan sonra hocam üç kere bir üç. bir çıkardığımda iki. iki bölü üç. Şimdi bu kısma bakıyorum arkadaşlar. bir bölü dört eksi iki bölü üç. Ne yapmalıyız? Hocam payda işlemeliyiz. Doğru. Kaçta? dört ve üçün en küçük ortak katı kaç? on iki. on iki yapmak için burayı çarptım üç ile. Burayı çarptım dört ile. üç kere dört on iki. Payı çarparsak payda çarpmak zorundayız. üç oldu. Eksi dört kere üç on iki. iki kere dört kere iki sekiz. üç eksi sekizden eksi beş bölü on iki arkadaşlar bu sorumuzun cevabı. Ondan sonra bu sorumuza geçersek. Bu soru eksi beş bölü on iki idi. Buraya geçersek. Şimdi sakın burada altı artı on üç bölü beşteki hocam beş kere altı otuz artı on üç kırk üç kırk üç bölü beş gibi uğraşmayın. Neden? Çünkü eksiği dağıtmanız yeterli olacaktır. Bakın burada artı on üç bölü beş var. Burada artı on üç bölü beş ama önde eksi var. Yani bunları birbirini götürecek. İyi izleyin. Şimdi bunu yazıyorum. altı artı on üç bölü beş. Tamam. Buradaki eksiği dağıtıyorum. Eksi beş hem buraya gelir hem buraya gelir, tamam mı? Hocam eksi on üç bölü beş. Doğru. Eksi on üç bölü beş artı on üç bölü beş altı eksi beş bir. Payın sonucu birmiş. Şimdi payda yapalım. Aynı mantık arkadaşlar. iki bölü üç eksi üç. Eksiği dağıtıyorum. Eksi iki bölü üç. Eksi eksi ne olur? Artı olur. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Artı dört. Tamam. Hocam eksi iki bölü üç artı iki bölü üç gitti. Eksi üç artı dört ne geldi buradan? Artı bir. bir bölü bir cevabımız bir arkadaşlar.